Herkese merhabalar, ben Bora. Bugün ARK Survival Evolved'ın ikinci sezonunun dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu yeni evimiz. Bayağı bir yaptık da daha tamamlanmadı. Daha diğer şeyleri de yapacağız. Duvarları falan da yapacağız.
Evet.
Şurada hayvanları gördünüz. Şu an ormanların içindeyiz. Manzara güzel.
Seni bırakamıyorum biliyor musun? Ping mi girdi?
Evet.
Evet.
Bazen giriyor öyle.
Bayağı bir sağlam girdi ama.
Yalnız şey bir daha dönsene eve abi. Boşuna zaman, videoda boşuna zaman harcamayalım.
Oğlum zaten şu an evdeyiz biliyor musun?
Nasıl lan?
Bayağı.
Baya baya ping girmiş.
Aynen sağlam ping girmiş. Neredesin sen?
Yanındayım.
<laughs> Lan ışınlandık bildiğin.
<laughs> Oha.
<laughs> Nasıl lan?
Pingin şey olmuş. Kralı olmuş.
Kral. Argentavis'imizin bunu yaptık.
Aynen. Bayağı da level kastık. Bu evi yaparken.
Bu bölümde timsah çekmişiz.
Evet. Ama önce şu gördüğünüz puanları dağıtacağız.
Hatta
<laughs> Engram puanları. dört yüz kırk sekiz tane varlar.
ben de ben de attım valla. Benim için var artık, sen kendini <laughs> düşün.
Benim serverda şey normalden biraz daha fazla geliyor. Engram puanı. Ben öyle yaptım ama çok da fazla değil yani. Toplamda yüzde on beş falan fark ediyor yani toplasanız.
Bu arada ben sana bir şey soracaktım.
Efendim.
Bayıltıcı okla mı bayıltacağız biz bunu? Nasıl bayıltacağız?
Evet. Bayıltıcı oklu.
O zaman narkotik craftlamaya başlayalım hadi.
Aynen öyle.
Trike saddle yapayım ben bir. Yapabiliyorsam. Malzememiz varsa. yüz kırk bir leaf odun. Baba geçen gün ip diyordu. Şimdi leaf diyor şeye. Fibere.
Garip.
Tövbe tövbe.
Şeyi bu nereden buldun Pearls'ü?
Neyi?
Pearls. Ha, evet.
İnci mi? Şeyi kesince geliyor ya.
Doğru.
Trebulet.
Sonradan geldi aklıma. Benim aklıma denizin dibi kalmış.
Sürekli onu kestim sana şekil yaparken saddle. Abi deri var mı hayvanda hiç?
Deri mi? Olması lazım.
Yokmuş. Abi deri lazım bize.
Şimdi ben önce bu engramları dağıtayım. Rehberlerle. Bakın şimdi arkadaşlar. Benim açıklarım güzeldir. <laughs> Gerisini boş verin. Sun Torch. Bunu açmam lazımdı. Cementing, yani bunları açın arkadaşlar, bu gördüklerinizi. Gerek yok bunda. Wooden Cage. Wooden Cage lazım olur mu?
Bence olmaz.
Stimulant açacağım. Small Crop Plot. Gravestone gerekli değil ama ben istediğim için açıyorum. Borular açın.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Ağacın kuyruğunu gigantın, ay ağacın dalını gigantın kuyruğu sandım az önce. <laughs> Bağırıyordum.
Eh.
Çığlık basıyordum az önce.
Oh.
Sonra ağzımı kapadım.
<laughs> Keşke varsaydın lan. <laughs> Komedi olurdu.
<laughs> Abi.
Tamam. Beelzebub Bufo Saddle. Kesinlikle açıyoruz.
Ne?
Beelzebub Bufo, kurbağa.
Ha, yani kesinlikle lazım olan bir şey o. Oyunda. Hatta bizim e, benim başlama yerim ilk son iki miydi burası, üç mü?
Bookshelf açacağım.
Ha, üç olmasa benim bir tanesi o şey kurbağalar. Çünkü çitin kastığı için, ay çitin diyorum, semantik bas kastığı için bayağı iyi oluyor. Özellikle serverlarda falan böyle kası.
Akrep açacağım. Medium crop lot açacağım. Şey açayım mı? Magnifying glass.
O neydi?
Büyüteç. Hayvanın canını gösteriyor uzakta.
Bence gereksiz ya.
Bence de gereksiz.
Hatta çok gereksiz bir şey.
Wall torch lazım. Şey ihtiyacımız pek olmaz sanırım.
Neye?
Neydi onun ismi?
Neyse şeye ihtiyacımız olmaz herhalde.
Ayı tuzağı var ya.
Ha, yok hiç gereksiz. Çok gereksiz bir şey.
Bence de. Radyo ihtiyacımız olur mu? Radyo.
Radyo ona da olacağını sanmıyorum ama.
Ben de ya.
Zaten Skype'den konuşuyoruz, ne gerek var.
Aynen.
Bu arada ayrımız üç tane kaldı. Traxidle yaptım, hepsi bitti.
Bu zevkini açtım bu arada. Açma zorunda değilsiniz. Gallimimus Saddle. Simple Pistol açın. Simple Bullet açın. Scope Attachment.
Ona zaten gerekiyor.
Metal Sickle. Dual Dirkus açıyorum. Bunu açacağım. Sonra kullanırız. Bayağı bir şey açtık ya. Yani aslında hakikaten level, level altmış sekizde çoğu şeyi yapmış oluyorsunuz aslında.
Aynen. altmış civarlarında. Sen altmış beşsin yalnız, altmış sekiz olan benim.
Aynen. Bir de bende biraz daha fazla geliyor.
<laughs>
X P yüzde on beş civarı daha fazla geliyor.
Bende gelmiyor mu?
Sen de geliyor.
Ha. Üzülmüş.
Bir kere bütün, bir kere bütün kıyafetleri açıyorum.
Ne?
Bütün şeyi açıyorum abi.
Yani gerekli.
Bir, bir parçaları açıyorum.
Ben açtım çoğunu.
Sarco Saddle açacağım.
Ben sadece şey, ıı, üşümekten koruyanı açmadım.
Şey yapalım mı? Bu oyuna bir şey geldi ya abi. Bira geldi ya, bira. Açayım mı bir birayı?
Aç aç. Aç güzel olur.
Bir, bir, tamam, <laughs> birayı açıyorum. Shotgun gerek yok.
Yani gereksiz. Shotgun neymiş abi. Bizim zamanımızda shotgun yok.
Metal Ceiling tabii ki açıyorum. Sonuçta bir yapı parçası açıyorum.
Bizim zamanımızda shotgun mı vardı be?
Vardı.
Vardı aynen vardı.
Ankylosaurus.
<laughs> Şimdi düşündüm de vardı. Hatırladım. Hatta adam bizim kuşa tek atmıştı base patlatırken.
<laughs> <laughs> Megalodon Saddle açıyoruz.
Tabii ki megalodonumuz da var hazır. Hatta yapabiliriz bile belki. Si, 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 evet. Neydi onun adı?
Anladık.
Adını unutmadım. Adını unuttuğum şey. Neyse boş verin arkadaşlar.
Da açacak bayağı bir şeyimiz var da zamanı gelecek hepsinin.
Aynen sıra sıra.
Mesela şu an her şeyi neredeyse açabiliyoruz. Ama şu an onları zaten ben bölümle yapmayı istemiyorum.
Onlar dediğin neyler?
Rex Saddle, Bronto Saddle falan.
Yani onları öğrendim.
Gerek yok yani şu anda bence onları.
Yani şu an onları eğitebiliriz ama uğraştırır.
Sıkar.
Yani sapanla gigant bayılttım ben.
Bayağı sıkar hem de.
<laughs> Rex bayılttım.
Bunun yerine daha sağlam şeyler açıyorum.
Ben sapanla Bronto bile bayılttım belki. Hatırlıyorum. Aynen bayıltmıştım dört level. Tek başıma.
Yani bunları tamamlamam lazım. Çünkü bunları ben zaten eninde sonunda açmak zorunda kalacağım.
Ama ben narkoları kasıyorum şu an.
Bunların açılması lazım olan şeylerdir. Bunun da zamanı gelecek.
Bu arada hmm, arkadaşlar serinin bu serinin sonuna doğru ben bir troll bir şey göstereceğim. Unutmazsam. Aklımda kalırsa. Arkta yapılabilecek hatta en güzel trollerden bir tanesi bence bu.
Ne?
<laughs> Söylemeyeceğim. Herkes sürpriz olsun.
Bizim şey saddle'ımız var mıydı? Trike saddle'ımız. Trike için. Trike.
Like, ben de var şu an yaptım yani. Yeni yaptım daha doğrusu. Şu an şey kasıyorum, narkoberry kasıyorum.
Kendine bari ok yapayım ben.
Tam ok var, vardı bende. Fazladan ok var bende. Al. Koydum simiti hepsini. Her şeyimiz tamam şu an gidebiliriz. Simitten al, craftla sen de. Ben de kuş alayım.
Simiti mi?
Ay simit diyorum ya. <laughs> Abi her şeyin adını karıştırdım biliyor musun?
Tamam. Şeyi de ben aldım. Bu narkoberileri.
Tamam. Alıyorum seni hazırsan.
Dur daha değil. Gerçi yirmi beş tane yeter de artar da o da, o da ayrı konu. Narkotik.
Ha, kartal level atladı.
Bir de bize et lazım.
Et kartalda var.
Yani de alacağım ben.
Argen'de.
Dur kendine şey yapayım. Mızrak yapayım. Bir de bu aralar çok fazla şey lafını kullanıyorum.
Ben de
Kullanmasam iyi olur.
ne?
Çok fazla şey diyorum da bu aralar.
Evet. Çünkü isimlerini unutuyorum çoğu şeyi.
Ben de.
Bak yine şey dedim. <laughs>
Tamam. Mızraklarımı da ardım. Hazırım.
Tamam aldım. Önce bir seni o yukarı tarafta bırakayım. Yılanlar varsa yılanları temizleyelim. Sıkıntı çıkarmasınlar.
Aynen. Sen beni bataklığa götür. Daha doğrusu sen beni yukarıdan tut. Ben şeyi yılanları oklayayım.
Yılanları oklama. Yılanları yılan... Yılanları Argentavis'le yiyelim. Yılanları yılanla yiyelim diyecektim ya.
Biliyorsun değil mi? Yakında yılan şey yapılabilecekmiş, temlenebilecekmiş.
Teminlenmesin. Kaldırsın. Oyundan kaldırsın yılan.
Bence de o daha iyi olurdu.
Lanet olası yılanlar. Hayatımın yüzde üçünü. Yok lan yüzde üçünü. Yüzde otuzun yılanları öldüm ben ayakta.
Aynen lan. Tamam, bataklığa geldik.
Şimdi şurada bir tane yılan gördüm. Sen biliyorsun kartalın şu anki favori yemekleri yılanlardır. Şimdi kartal avına gizlice yaklaşıyor. Kaptı. Titanmış. Titanına başlattı. Aa, kestim. Aa, şurada
Bana saldıran yılan yok. Ben bunun, ben bunun şeyini toplayayım.
şurada bir tane daha yılan var.
Hide'ını toplayayım ben bunu.
Topla.
O Raw Prime Meat çıktı içinden.
Çıkar. Aa, koy çabuk kuşa koy. Hemen bozulmasın.
Zaten ben bunun bozulma süresini bayağı bir uzatmıştım da.
Olsun ya da daha uzun.
Lan şey dalıyor.
Böcek oluyor.
Me Meganeura.
Koydun mu?
Koydum.
Şunları da alalım.
Tamam. Beni bir, sen beni bir, bir kez daha kaldır.
Tamam. Timsah arayalım bir.
Mümkünse level otuz ve üstü olsun.
Timsah olur da. Aa, o da timsah var. Bakalım kaç level.
Şeyim.
Yanına yaklaşmaya korkuyor musun?
Evet.
Kaç level'sın sen? Kaç mı?
elli iki.
elli iki.
Bayılt, bayıltırız.
Tamam boşver. <laughs> Boşver git. Kaç kaç.
Bayıltırız oğlum. Oğlum beni, beni bıraktın.
Tamam bekle dur ileri gidelim. Onu bu tarafa çekelim azıcık bataklıkta yakın durmasın. Gel. Gel küçük küçük. Abi köpek gibi geliyor ya, tipe bak.
Ya vallahi ben şu an bakmaya korkuyorum tipimden.
Çok sevimli bence.
Şimdi sen bana hemen versin okları.
Ha?
Okları.
Gel, bin hemen, bin hemen. İn aşağı. Bekle dur alayım seni. Alamıyorum. Aldım. Stamina bitmeden bayıltmaya çalış. Okun bitince söyle ben sana ok atayım.
Yalnız bende o, bende normal ok var.
Ya, almadın mı narkotikleri oradaki?
Hayır. Ha aldım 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 dur.
Neyse. Craft'a attım ben kuşun içine okla.
Hemen craftlıyoruz. Craft all diyorum.
Bak bana ne güzel duruyor ya.
İnşallah yeter.
Bak. Yetmezse eski hayır eski aynen eski usul yumruklanacağız.
Taşlarız. Yumruklarız.
O kulaklığı kopartıyordu yine.
Şu an seni izliyorum ben. Film modu aldım. Kafasından kafasına vur ya, bir şey olmaz.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Ama sonra böyle takıl.
bir, iki, üç, dört, beş. beş saniye beklemek ge- gerekiyor da en büyük etki için.
Tamam. Seni şu an bırakasım gelmedi değil. <laughs> Biliyor musun?
Şeyi başka zaman sakla bence. Trollüğü.
Bence de. Azıcık gelişelim, ondan sonra trolleriz. Bol bol.
Aynen.
Ha, yeni bir tane hayvan gelmiş öyle kertenkeleye benzeyen. Onu gördün mü sen hiç? Bataklıkta yaşıyordu orada. Biliyor musun ya da o hayvanı?
Bilmiyorum.
Ben bir sırada görmüştüm de eğitmiştim hatta. Bilinmiyor, hiçbir işe yaramayan bir hayvan gibi geldi bana.
Ha, bu Dimetrodon mu?
Bilmiyorum işte, kertenkeleye benziyor.
Çok güzel bir şey.
Ne işe yarıyor?
Yanında soğuğa karşı daha güçlü oluyorsun.
Ha.
Son on tane ok bu arada.
Tamam, sen yapmadın mı?
Yaptım.
Ha, tam kuşun içinde de yirmi dört tane daha var.
Hayır yani. Bu narkotin bitti.
Tamam. Bitsin yani, artık önemli değil. Zaten şey Primate var ya, sıkıntı olmaz yani.
Umarım. Bayıldı.
Bayıldı, güzel. Ay.
Yakında it kopuk var mı baksana.
Bakayım, ben seni bıraktım. Bakayım var mı? Temiz, ortalık temiz.
Tamam.
Direkt etleri koyuyorum ben.
Tamam. Ben de etraftaki malları temizleyeyim.
Tamam.
Bir yer varsa. Yok gibi duruyor ya. Kaplumbağadan sıkıntı çıkmaz.
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Yılan varsa sıkıntı.
Yılan veya başka bir timsah. Eldeki o bilinçsiz bir timsahımız var.
İçine raw prime meat'leri koyduk aynen.
Yani ben bir tane daha yılan keseyim. Daha fazla primate'imiz olsun.
Gördüğünüz gibi prime meat'lerin süresini bayağı uzattım. sekiz dakika sürüyor.
Aslında çok uzun değil. Sadece şeyin, bizim hayvanların üstünde uzun. Bizim hayvanların üstünde otuz dört dakikaydı. Bu da sekiz dakika.
Yeni uzun abi. Normalde birkaç dakika oluyor. iki üç dakika oluyor normalde.
Kurbağa da eğitelim hazır gelmişken.
Video uzar. Birkaç tane video <laughs> içerik bu <laughs> yaymak lazım.
İki tane... Aynen daha iyi aslında. Daha uzun bir şey olur, sezon olur.
Aynen. Ve tam şu anda elimde elli tane na-, narkoberi var.
Birisi yılan mı sipariş etmişti?
Ya şöyle şeyler yapma ya.
Evet, yılanımız hazır. Alabilirsin primate'lerini.
Ben niye bunu vuruyorum ki? Bunu al alayım.
Oo, yılan içinde de ok çıktı. Ne güzel. Sürpriz kutusu açıyormuş gibi hissettim yani. Yılan içinde ok çıktı.
beş tane Raw Prime Meat çıktı.
Tamam, bir dakika. Ben de şunu koyayım. Evet. Kulaklığı çıkarıp taktım.
Bunlar kesin bunu eğitir var ya.
Yani eğitmezse zaten oyunu sileceğim ben.
Ben de. Birazcık şey acıkıyor. Yavaş acıkıyor. O sıkıntı.
Şöyle bir challenge yapalım istersen. Challenge değil de iddia gibi bir şey.
Ne?
Bu videoya yüz elli like gelirse bir dahaki bölümde Rex eğitelim hadi.
yüz elli like olur. Bak hayır, yüz elli geçtim.
Hadi.
Bu videoya yetmiş beş like gelsin. Bir tane çünkü yetmiş like gelen video var.
Tamam.
Bölüm bir.
Tamam.
Pardon, ona yetmiş gelmedi. Ona daha az şey geldi. Bölüm bire. Sezonun bölüm birine. Bu video yetmiş like gelirse eğer, bak yetmiş beş değil, yetmiş like gelirse bir sonraki bölüme bu halimizde Rex'e gideceğiz.
Evet. <laughs> Eğitemediler.
Eğitiriz.
Tek yediler.
Havadan havadan <laughs> yardırırız oklarla.
Aynen. Hatta yüz like geçerse şey yapalım. Kuşu kullanmak yasak. Kuşsuz bayıltalım.
Aynen.
üç bin sekiz yüz like'la gigant eğitiyoruz. Sapanla falan.
Aynen.
Yok artık.
Yalnız sapanla yapması imkansız onu.
<laughs> Ben bayağı bir dört ok atmıştım, bayılmamıştı. Sonra gittim sapanla bayılttım.
Ben bakayım bir etrafa.
<laughs> Bak sen dolaş azıcık.
Zaten videoyu birazcık keseceğim.
Olabilir. Bu da eğitile koyuyor. Oo, artı yirmi beş seviye. Güzel. Oha lan kaç oluyor? Oha.
yetmiş beş oluyor. yetmiş beş seviye güzel bir seviye olur.
Aynen tek atar bu.
Videoyu kapattım açtım bu arada. Eğer çünkü videoyu yaptığınızda böyle save oluyor. Bakın benden taktikler. YouTube'a başlıyorsanız taktikler. Videoyu bazen bölün. Çünkü diğer türlü bilgisayarınızda kapanma olursa eğer bütün video gidiyor. Şimdi benim bilgisayarım kapansa bile teminki, teminki o videoyu kestiğim yere kadar yaptığım her şey kayıtlı. Bir şey olmayacak onlara.
Aynen. Mantıklı bir şey.
Paracer. Bir tane yılan görüyorum.
Kes. Et,
Bizde, bizde yılan düşmanlığı var.
eti senin derisi benim. Ben de sadece yılan değil aslında. Şu tribolite var ya, onların da düşmanıyım ben. Hiç sevmiyorum şu hayvanları. Allah kaplumbağa git buradan. Yardım yardım help me. Tribolite geçeyim derken kaplumbağaya vurdum.
Dur. Yılanı kesiyorum.
Triboliteleri öldürmeyi çok seviyorum ya. Çok. Kaç level olmuş bu? Oha seksen sekiz level mı? Tamam tamam pardon yanlışlıkla vurduk lan git.
Keseriz.
Bayılsak mı diye düşünmedim değil.
Bayıltamayız. O kadar okumuz yok.
Ama ama güzel X P gelir. Can götüremiyor ya.
Ne?
Bu.
Aynen. Pek vuramıyor.
Götürüyormuş götürüyormuş.
Beni götüremiyor. Mızraklamaya devam.
Kuşa vuruyor hem diye korkuyorum. Kuş öldürsün kuş öldürsün level gelsin. Kes. Tamam.
Tamam. Sen etini al.
Eti değil derisi lazım.
Şurada bir tane daha yılan görüyorum. Onu da öldüreceğim.
Tamam. Stamina'ya dikkat et. <laughs> Yılanın yanında baygın bir şekilde durmasın kuş. Aa gördüm o yılanı. Diğer yılan etini yiyor. Ne kadar cani bir hayvan bunlar ya.
Lan.
Valla nefret ederim şu yılanlardan.
Böyle kesmek daha güvenli oluyor.
Aynen. Bu timsahın da şeyin yarısına gelmiş.
Güzel.
Şu azıcık narkotik vereyim, narko vereyim, hızlı çıksın hayvan. Bak onun şeyini alalım ya, etlerini alalım. Lazım olur.
Aynen. Prime meat'lerini al alıyorum.
Primate'ler işimize yaramayacak, çürüyecek de. Olsun. Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Sakın şeye vurma abi şu hayvanları.
Biliyorum. Primate'in Türkçesini ne yazmışlar biliyor musun?
Ne?
Çiğ lezzetli et.
Mantıklı aslında. Çok küfretmedim.
Delirdim. Hızlı. Biraz sesini söyler misin?
Şey vermemiz lazım buna. Yok ya. Bu olacak. Bayağı da, bayağı da level alacak.
Olur. Çiğ lezzetli et nedir ya?
Çiğ lezzetli et. Raw prime meat. Evet, kuş level geçti. Kuşa hemen
Belki şey speed ver, speed ver.
şey vermeyeyim mi ya? Saldırı gücü.
Yok yok ona gerek yok. Kuşa speed ile stamina basmış. Hızlı ulaşım her şeyden önemlidir.
Haklısın.
Başka yılan var mı kesecek?
Evet. Son bir tane yemesi kaldı galiba.
Neyi?
Şeyin Sarko'nun.
Bir tane daha mı yedi?
Hı. Son bir yemesi kaldı. Galiba. Ucunda kalırsa ağlarım.
Yalnız etler yok, güzel güzel.
Ben, ben bunun için hide koymuşum. <laughs> Pardon benim hatam, belki dur kuşa koyayım hide'ları. Hey hide'a kuşa hide koyacaktım.
Koy.
İyi ya. dört yüz tane hide var kuşta şu an. Demir.
Bak asıl bak asıl şundan kessek var ya, bundan bayağı hayat çıkıyor. Piyomye.
Yok. Ben az önce kestim. Hot hot dolaşıyordu. Onu alabiliyorsun aslında sağ tıkla.
Öyle mi?
Evet. Öyle daha rahat kesersin yani. Bu arada benim yemeğim bitti ya. Eve gidince yemek pişireceğim.
Amma canı var ya.
Yok o ölümsüz, o ölümsüz. Hadi hadi sarco yapabilirsin. Yiyebilirsin. Ne zaman yiyeceğim? Azıcık sana arka versem yer misin? Yemez. Abi şşş.
Tamam, bundan hakikaten bayağı geliyor deri.
Bayağı bir aydımız oldu. Bayağı bir sağlam.
Stone Arrow.
Aldım sonra.
Yakında timsah veya yılan yoksa sıkıntı yok.
Kafana vurasım geldi biliyor musun? <laughs> Aga sen buradan gitsen olur mu ya? Bak ürpertiyor benim. Şey, korkutuyor beni. Git buradan timsah yazma. Hayvan gibisin zaten. Bu arada benim köpeğin dördüncü kulaklığımın parçalayışı.
<laughs>
Şu an kulaklığımın sadece sol kısmından ses geliyor. Diğer kablosu kopuk.
Bunların level kaç? Level dört.
Diğerinin on iki. Buna da ileriki bölümlerde belki eğitiriz. Belki.
Yok, ben bundan yapacağım yani, kesin yapacağım.
Ben hiç sevmiyorum hayvanları ya.
Ben kesin yapacağım bunlardan bir tane, merak ediyorum. Hiç sevmiyorum da. Hatta bunların platformu var ya, saddle.
Hı hı.
Yapacağım ondan.
Evet. Timsahımız kalktı.
Level yetmiş yedi sarkomuz oldu.
Tamam, al beni götür.
Ve şimdi yapacağımız, bunu yapacağımız ilk şey. <laughs> Yok, şey kestireceğim.
Saddle.
<laughs> Şunu kestireceğim bunu.
Tamam gel. Gel küçük küçük. Hedefime saldırı işareti verdim.
Yalnız level'ı kaç abi yani şimdi level dört dört dört.
Bak yani level'ına bak. Saldır. Saldır küçük küçük. Saldır. Saldır oğlum. Saldırsana lan.
Saldır ha. Ağzını burnunu kır. Ağzını burnunu kır onun. Kırın ağzını burnunu. Sen kime şekil şükür yapıyorsun oğlum? Buraya bir şey bu sarco duruyor. Bu
Ben de bunu hemen bir tane mızrağa basayım abi diyeceğim de.
Ben bastım. Ben bastım bak karnında duruyor şu an. Mide suyunu deldim aşağıda almıyor.
Ha.
Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Döv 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 döv. Allah ezerek öldürdü, ezerek öldürdü.
Ne?
Kase atma, kase atma. <laughs> Kuşları atlasın hayvanlar.
Havada uçtu lan.
Yani bunların öyle bug'ı var yani, biliyor musun? Bazen uçuyor, ilk başta öldüğü yerden alabiliyorsun etini. Diğer yerine gidince bug'lı oluyor. Alınmıyor.
Evet bak mesela şu an bana gelmiyor et.
Bana geliyor. Sana bayağı mı uçtu?
Evet bana birazcık uçtu yani. Bakayım.
Onun öyle bir bug'ı var. Yalnız sağlam geldi.
Çok
Sağlam ait geldi.
gelir abi. Bu hayvanlar çok sağlam haydalıyor.
Daha da fazla Primate geldi.
Şimdi, şimdi biz bunun neyini kasalım Sarko'nun?
Sarko'nun canına veya damage'ine ver.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bir tane can bir tane demeç gidiyorum o zaman.
Tamam. Level atladıysa o kadar.
Evet. İki, iki yıl atlamış.
Tamam verdin mi?
Verdim.
Tamam hadi gidelim.
Ve arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın ve tabii ki henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.